Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Süper Bir oynayacağız tekrar. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, şimdi Süper Bear'ın 3. bölümünü oynayacağız. Evet arkadaşlar. Hemen girelim. Arkadaşlar en son ne piramitleri? En son şuraya oynayacaktık. Bu arada Behemoth Çölü'nü oynayacaktık ve ben size Digi Pierre'i kurtaracağım demiştim. Onu videonun sonunda mı sürpriz olsun kurtaracağım. Şimdi arkadaşlar hemen Behemoth Çölü'ne gidelim. Gidelim arkadaşlar. Hemen gidelim. Evet arkadaşlar. Hemen geldik. Geldik. Şuraya zıpladık. Arkadaşlar şimdi burada sizi böyle bir yer karşılıyor. Paraları tutayım. Lazım falan olur. Şimdi arkadaşlar sizi böyle bir yer karşılıyor. Şimdi bu ATV biniyorsunuz. ATV'den arkadaşlar bakın şurada bir yer var. Oraya gidin bakın. Böyle bir yer. Arkadaşlar bak. Bu kırmızı tuşta spam ediyor yani geri spam ediyor ATV'yi. Şimdi arkadaşlar burada bir tane de ayımız var. Süper süper ayı. Bilmem ne adı bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar şuradaki gördüğünüz sarılıklar var. Bakın gördüğünüz gibi canavar çıktı yerden. Bu sarılıklar canavarın şey arkadaşlar gördüğünüz gibi canavar çıkıyorlar. Şimdi arkadaşlar burada bir tane şalter var. Bu şalter burayı kaldırıyor. Şimdi bunun üstüne çıkınca bak orada anahtar var üstünde gördüğünüz gibi bakın. Sarı bir şey var onun üstünde. Şimdi bakın orada anahtar. Şimdi arkadaşlar buna zıplıyorsunuz. Hatta dur aşağıda olabilirsiniz böyle aşağı. Şunları bir gebertelim. Ha. Arkadaşlar böyle aşağıda olabilirsiniz. Böyle çıkın böyle şey çıkın derken yani. Böyle bir yerleri arayın. Sonra size böyle bir eğik karşılayacak. Eğikten bunu zıplayın. Bundan bunu şuradan şuraya şuradan şöyle zıplayınca zaten anahtarı alıyorsunuz ve kurtarmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Alexander'mış adı. Bu arada arkadaşlar şu üstte en üstte paralar varmış. Onu da şu ayın üstüne çıkıp şöyle alabilir misiniz bilmiyorum ama deneyim mi de. Evet arkadaşlar böyle ayın üstüne değil de yanındaki şeye zıplayın işte. Neyse boş verin arkadaşlar. Şimdi biz devam edelim. Arkadaşlar burada mikrofonu biraz kapatacağım. Çünkü mikrofon çok bozuk. Hemen.
Evet arkadaşlar, burası. Arkadaşlar, burada sizi küçük bir tane fareler gibi böyle şeyler karşılayacak. Bunları öldürmeniz lazım malı ama bunlar saldırmıyor. Bunlar bildiğin neymiş adı? Çocuk mu? Tilkiymiş arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada bir tane ayımız var. Küçük ayımız değil, büyük küçük ayı. Şimdi arkadaşlar bunun anahtarı en üstü, bakın şurada. Gördüğünüz orada arkadaşlar. Şimdi burada olduğu için arkadaşlar hemen şöyle zıplıyorum arkadaşlar. Ben arkadaşlar mikrofonu kapatıyorum 2 dakika.
Arkadaşlar geldim. Biraz mikrofon kapalı olacaktı. Çünkü annem geldi odaya. O yüzden arkadaşlar hemen şuraya gidelim arkadaşlar, bakın. Burada böyle taşlı bir yer var. Bakın orada giriş var. O giriş şimdi oraya girince arkadaşlar çok zor burası. Arkadaşlar burada kırmızı tuş var. Bu ATV çarmıyor. Bakın şeffaf bir duvar çıktı ve süre var arkadaşlar. Tak tik tak diye bir ses gelebilir. Onlar işte arkadaşlar süre veriyor size. Siz de hemen basıp gitmeniz gerekiyor. Hemen şöyle. Arkadaşlar böyle. Şimdi arkadaşlar buraya geldiğinizde arkadaşlar sizi böyle bir yer karşılıyor. Arkadaşlar sonra böyle canavarlar çıkabilir. Birinci canavar. İki tane çıkacak buradan. Bir tane üstte de üç tane çıkacak. Oo, üç tane he, tamam, üç tane çıkmış. Burada da şimdi arkadaşlar dört tane çıkacak. Hatta beş veya yok, dört. Şimdi arkadaşlar bunlar çıktığından sonra bakın anahtar, bir tane ayı vardı burada. Nerede ayı? Ayı değil arkadaşlar. Burada ayı yokmuş. Evet, ayı yok burada. Ama şu arada bir ayı var. Neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya geldiğinizde bir şey yapmayacaksınız. Bir şey de kurtarmayacaksınız bu arada. Ayılar var ama ayı nasıl kurtaracak? Parayla kurtarılan bir ayıdır. Arkadaşlar şimdi şurada sticker mı vardı? Ben bilmiyorum ama söylüyorlardı hep stickerlar, bir sticker var. Şu sticker var şurada. Ne diyorlardı bana? Ama bilmiyorum. Arkadaşım öyle diyordu da. Neyse arkadaşlar bakın. Burada bir tane altın ATV var. Tamam mı arkadaşlar? Burada da gemi var. Şimdi gemi çok kötü. O yüzden altın AVM alın. Çünkü çok iyi arkadaşlar ve çok hızlı gidiyor yani. Normal ATV'den çok çok daha hızlı gidiyor. Arkadaşlar mikrofonu birazcık kapatacağım. Tekrar. Çünkü mikrofon bozuk olduğu için hep böyle sesi gidiyor yani biraz. O yüzden birazcık kapatıyorum. Bu arada dur, kapatmadan önce arkadaşlar bakın. Buraya geliyorsunuz. Burada timsahlar var. Bu şey zehirli timsahlar. Bu size saldırıyor. Gördüğünüz gibi. Hemen bak üstünüze doğru gidiyorlar. Ama nasıl saldırıyorlar soruluyorsanız bakın geliyor. Hoppa. Gördüğünüz gibi saldırıyor. Ama bunlar zararsız timsah. Şimdi arkadaşlar bunun şeyini kurtarıyorsunuz. Şey, Cel Cleon'u.
Nihai hapis.
Arkadaşlar sesi duymasın. Görsün ama duymasın. Şimdi arkadaşlar burada mikrofonu kapatıyorum. Hatta kapatmayayım ya, neyse. Açık dursun. Şimdi arkadaşlar bundan sonra koca ev açılacak. Kaç kişi kurtarmışız? 3.
3'ten 8 8 tamam. Şimdi arkadaşlar diyor ki o <clears throat> piramit var orada. Piramidin içinde de boss mu vardı ne bilmiyorum ama. Şimdi burada bir tane daha ayı var. O ayıyı da kurtaralım. Hemen gidiyorum. Hemen arkadaşlar. Hemen arkadaşlar. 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 Hayır. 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 Tamamdır. Arkadaşlar ben bir yemek yiyip gelsem. Ya da yok, yemek yemeyip gelsem. Dur, mikrofonu kapatacağım arkadaşlar. Ben bir yemek yiyeceğim ama oynayacağım oyunu. Ya da neyse arkadaşlar, ben kapatmayayım ya. Sanırım. Şöyle. Burada çok alçak arkadaşlar ya. Şurası şuradan çıkınca burada şey olması lazım ya. Tamam, buradaymış. Evet ya. Abi böyle şeyler çok kötü oluyor ya. Şöyle dönüyor ya ekranlar. Arkadaşlar şimdi mikrofonu azıcık kapatacağım. Hemen. Tamam. Arkadaşlar geldim. Kardeşim odaya girdi ondan. Bilgisayar var. Bilgisayarın şifresini açamıyorum ben. Hemen şunları öldürelim arkadaşlar. Piramidin şimdi arkadaşlar burada labirent olacak. Labirent girmeden önce harita bulmalarımız oluyor. Haritayı nasıl bulacaksınız? Haritayı şöyle arkadaşlar. Bakın şu haritayı bana. Üste çıkın abi.
Bir dakika doğru yapacaktım da neyse. Bakın şurada bir delik oluyor ve orada da piramidin haritası var. Şimdi bu ben resmini çektim. Şimdi bunu başka bir telefonda resmini çekip yapacaksınız. Şimdi arkadaşlar fotoğraf çekim yapın. Ama şey arkadaşlar yani başka telefondan çekin. Ben piramidi şimdi ezberliyorum. Tamam. Ben biliyorum çünkü yani yanlış da olsa ben yine bulurum yani. Şimdi arkadaşlar piramit içine giriyoruz. Şöyle labirent karşılıyor bizi. Şimdi arkadaşlar bula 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 gideceğiz. Apçika, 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 tak. Buradan ileri mi gidiyorduk? Yok. Dur. Şuradan şöyle ileri. Dur. Arkadaşlar buldum galiba. Burada bir yerde olması lazım. Arkadaşlar şimdi şurada bir yerde olması lazım. Bekle. Yok da bekleyin. Şunun sonu mu acaba? Arkaya nasıl geçeceğiz? Arkaya nasıl geçeceğiz? O lazım. Şöyle üste çıkabilir miyiz? Hayır, çıkamayız. Ama buradan gitmemiz lazım. Arkadaşlar yani şuradan, Allah Allah. Yanlış girdim galiba. Başladığımız yer yok mu ya? Arkadaşlar şimdi labirenti bulacağım. Bulamıyorum ya. Ama böyle demişti. Bir saniye. Buradan gidelim bakalım.
Yes! Buldum. Ve şurada arkadaşlar görüyor musunuz? Bak orada kırmızı bir şey vardı. Ve arkadaşlar buldum ya. Buldum ya. Arkadaşlar burada size boss karşılıyor. Ve burada boss var. Ama bu boss'la öyle bildiğiniz bosslar değil yani. Koruyucu boss. Şimdi bunda arkadaşlar şöyle şuraya çekeceksiniz. Çekecek, çek, çek, çek. Aç. Buraya çekeceksiniz. Tamam, şöyle ezeceksiniz arkadaşlar. Olay çok basit bir şey yani. Öleceğim. Öleceğim arkadaşlar, öleceğim. Arkadaşlar öleceğim. Arkadaşlar öleceğim. Deprem yapıyor bir de. Depremden kurtulduk. Şimdi bunu çık başarılı. Sen beni vuracaksın da. Bebeto. Oğlum ya. Geberin. Kendi şey kralımızla geberin. Onu şuraya çekmemiz lazım. Haha, öldü. Arkadaşlar öldü, geberdi, gitti. Şimdi arkadaşlar bundan bir tane böyle anahtar çıkıyor. Anahtarla bir saatte bizi kurtarıyor. Arkadaşlar şimdi ben size söz verdim değil mi? GPR'yi kurtarmak için. Şimdi exit diyoruz ve buradan çıkıyoruz. Ve Ayköy'e geri dönüyoruz. Koca evi açtık. Arkadaşlar şimdi koca evi diğer yarın, yani yarın diğer bölümde yapacağım. Diğer bölümde koca evi göreceğiz, yapacağız. Ama koca ev çok uzun arkadaşlar. Şimdi sizin için GPR'yi kurtarmaya gidiyorum. Orayı görmediniz çünkü siz. Şimdi arkadaşlar GPR'yi kurtarmaya.
Neyse. DPR'yi kurtaracağım arkadaşlar. That's for the best. Çünkü açım arkadaşlar. Videoyu kapatıp yemek yiyeceğim. Sizin için bakın yemek yemezdim. Hemen şöyle çıkalım. Hızlı hadi ya. Evet. Arkadaşlar bakın DGPR orada gördüğünüz gibi. Kaplumbağa sen mi git? Sen mi git abicim? Bizi bir sal kardeş. Bizi bitirdin mi? Şimdi arkadaşlar DGPR'yi kurtardık artık. Bakın DGPR'yi kurtardım yani. Ay köyüne geri döneceğiz. DGPR'yi kurtarmadın derse gerçekten oyunu. Arkadaşlar şimdi nerede bizim delik? Heh. Evet. DGPR'yi kurtardık artık. Geçebilir miyiz? Hey, burada en havalı ayı. Şimdi arkadaşlar ben yaz ayısını seçiyorum. Yaz ayısının şeyi çok iyi olur. Essono beste yaro. Essono beste yaro. Estane beste yaro. Çünkü müziğini biliyorum arkadaşlar bunun. Sono beste yaro. Arkadaşlar bak gördüğünüz gibi havaya bak. Hava böyle. Hava nasıl böyle derseniz ben de bilmiyorum. Hava şu an böyle değil mi? Öyleydi. Havaya bak şimdi. Ne güzel bulut böyle. Arkada bir şey yapmışlar da. Neyse arkadaşlar. Şimdi nerede? Şuraya gidelim de video kapatalım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Bekleyin. Görüşürüz ve bye bye.